Merhaba dostlar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? İkinci keyifler yerinde ise çok güzel. Bugün Darth Vader'ın ikinci videosunu çekeceğiz. Normalde birincisini çekmiştim zaten ama arkadaşlarım çaldığı için ben şimdi ikinci defa çekeceğim. Hadi bakalım bir oyuna geçeceğiz. Keyfi seyrederim. Kolayca bir bitirmeye çalışacağım. Hadi bakalım hocam. Geçiyoruz. Az önce sinirliyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Az önce yere düştüm. Aşırı sinirliyim. Ve Epic'ten de nefret ediyorum. Bunu da bilin. Tam böyle güzel gidecek ki hemen iniyorsun. Bu da seni sinir ediyor değil mi arkadaşlar? Gerçekten abi. Tam böyle bak. Tam böyle iyi gidiyorsun. Bak. Faktör o da. Bak görüyorsun. Atlıyorsun sonra ölüyorsun aga ya. Bu ne biçim oyun ya? İnsan şunu güzel tasarlar aga ya. Neyse. Önemli olan bizim adam ol, olsun olmasın. Ona bakmak lazım. Bir de bot atlaması atlamaması. O, o da. Atlıyor mu kardeşim? At, atlıyor mu? Bak bana şunu söyle. Atlıyor mu atlamıyor mu? Güzel atlamıyor. Atlamış. Ya yok ya, o botmuş, fedaymış. <clears throat> Kardeşim insan bir şuralara bir şey ekler de. Neyse dur. Şimdi şu Lord fark etmesin de. Şöyle ne yapsak iyi. Ne yapıyorsun oğlum? Sen Oh my god! Abarttın abi iyice. Oğlum tuzağınız mı lan bu sizin?
Aga iyice abartın ama ya. Uçtu resmen adam bak. Hayır. Adam resmen bana uçtu. Uçma abi ya. Kelebek misin sen? Sen bir şey yaptın da yok. Aga lütfen emek sarf ediyorum. Emek için. Emek. Emek. Tamam. Şimdi şimdi bitti. Sen <laughs> orada nasıl vurursun lan? Kaba. Tam her şeyi. Ölürsem yani bot at, bot at. Bir tek o kadar ama şey boş ver yani neyse. Şimdi kardeşim şu şeyleri biraz şey yapalım. Gideceğiz şimdi. Bir de ölüyorum. Bak onu da söyleyeyim. Ve çok da sinirleniyorum arkadaşlar. Az önce yani delirdim abi. Eee diye şey yapıyorum. Aga var ya Fortnite ne sinir ediyor adamı ya. Şu taban. Aga şimdi bir pompalı bulalım. Yoksa pompasız ölür. Arasını söyleyeyim. Pompa en önemlisidir. Yaklaşık. Aklımda fi- video fikri bile fikri bile kalmadı ya. Aga pompalı pompalı ne nadir çıkmış şu pompalı ya. Aga boş ver, önemli değil. Pompalı çıkarmak sonra gerisi kolay. Ama ne ne ara kırk yedi oldu ama arkadaşlar. Yani ne ara kırk yedi oldu? Yani ne ara kırk yedi oldu da böyle şeyler yani hayvanlar abi. Ya ab, aba. <laughs> Aga pompalı çıkar. Aslanım benim be. Çıkardı sonunda ya. Aslanım benim be. Yine yapacağını yapıyor.
Arka bak. Ne çıkacağını, ne çıkacağını bilmiyorum. Ama bakacağız. Oo. <clears throat> Hem kill alacağız abi. Altı kill bizim için yeter. Oyunun kasabasına gidelim. Böyle bot gibi davranan var mı yok mu? Ona bir bakalım. O. Bak bir de. Pa, fi, ça, çu, ça, pa, tu, fu, ça, çu, çu. Diyor. Ben sıkarsan öyle olur. Nasıl abi? İyi. Nereden sıkıyorsun acaba? Göremiyorum oyun. Biliyor musun benimle? Oy oy oy. Vader versus. Thanos. Oy. Ne biçim fight be. Hell yeah bro. Aa, biraz daha açsaydım değil mi ya? Nasıl harcamayarak şey yapacağım. Evet. Burada pek şey. Hı. Hani etrafta bir bot falan var mı yok mu? Şuna bir bakalım abi ya. İlk onda kalalım. O da efsane. Tam da sahibi Böyle yapa yapa elifo kasarım ha. Biraz daha bassa. Evet.
Sonra Allah. Aa, yeter ama artık şu şeyleri nerfleyin artık yeter. Sen ilk önce pi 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 öden silahları nokta iste. Ne o? Bilmiyorum ki yani. Daha da patlayacak ya. Şöyle bir yenelim de. Sonra biri bizi patlatır. İyi basit falan açar. Çok kötü olur. Bir dakika, biri var şurada. Tamam, ben anladım. Tryhardları gemiyle vuracağız. Botları ben kendim öldürürüm böyle ışık kılıcı vurarak. Ama burada canı da hızlı ya bu aracın. Hakikaten. Şimdi bir yola bir kapışma sanırsam. Aracın canını şey yapmak istemiyorum. Sonuçta değil mi? E sonunda tabii ki de. Bakalım nasıl davranıyor onu bakalım. Ya artık ben dok doktor oynanış oldum ya. Bakayım nasıl sinirlendim. Evet. Bitti mi? Bitti tabii ki de. Bu kadar da aratma. Biliyor musun? Ben kendimi öldürürüm diyerek atlay atlıyorum kardeşim. Ben kendimi öldürürüm diyerek atlıyorum. Ne kadar şey ya. Yetenek. Bravo. Bakalım bir iki daha olsun. Ben almışsın. Hemen bir... Yo bro. Oh yeah. Az kalsın ölüyordum dostum. Dans etmek istemiyorum. Sizin gibi dansöz değilim ben. Evet doğru ya.
Adamlar da Zehra Kınık oldu bildiğin ya. İki tane Zehra Kınık bana yürüyor. Aa çok özür dilerim. Ya, adam, adamın biri adamın biri gülmüş, alıp bahçeye dikmişler. Adamın biri gülmüş, alıp bahçeye dikmişler. Abi, adamın biri gülmüş, alıp madalyonu dikmişler. Evet. Güzel. Tam da bomba. Ne yapacağız biliyor musun? Basit. Basit. Kardeşim. Şu, şu şokun şeyi de bir gitmedi aga ya. Başka sezon temalı bir şey gelse anlarım da. Ona geçti. Şakın x'lendi artık yani. Ya ben anladım, bu Chapter altının ana hikayesi şey olacak ya. Muzlar diyarı falan. Saygı falan filan. Yani gerçekten. Ama burada eventte de detay incelemesi de yapacağız. Eventten sonra. Ama yarın başka bir gün. Onu bilmiyorum. Böyle hype'lanma gibi bir sahneler falan ol- olursa o karşıma direkt tren geldi. Neyse. Artık rahatına oynayabiliriz. Kolay, basit. Ama ben bir tane daha kılıç şov yapmak istiyorum. Orasını da bilin. Vader. Dostum. Vader bu ya. Vader aşkı nedir bilmezsin sen ya. Anakin Skywalker. Uf, nasıl atlıyor? Takla bile atıyor. Takla, taklaya geleceğim baba. Taklaya geleceğim. Bir şöyle bir win alsak güzel olur. Aa, Cumhuriyetçiler. Cumhuriyet.
Kafa film. Oh my god. Allah bak etmiyor ne. Madalyon nerede bizim madalyonu? Karakol bölgesinde. Aga bir de şey lazım. Etrafa bir adam bakalım, yoksa bizi böyle direkt vururlar sonra falan filan. Olmaz böyle. <laughs> Mesela ki alan abi bu arada şeylere göre biraz büyük yani. Yani küçücük yani. Küçücük. Orasını söyleyeyim. Gidip Darth Vader eğitimini yapacağız. Sonra da kılıçla böyle direkt şöyle falan filan. Hı. Hı. Şu hayvan nerede bakayım? Madalyonu madalyonu gidiyor yine. Aa, bak arabası var yine. Arabası da gidecekmiş birazdan. Nereye gidiyorsun oğlum? Ben sana gitme dedim. Sanki çok inandım dostum. Vader geri döndü dostum. Hell yeah. Ya vuramıyorum, neyin siz bir adamım ben ya.
Arkadaşlar sormak isterim. Allah ya var ya bak yeter, arkadan sıkmayı bırak. Sıra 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 gel partiye. Şurada eğleniyorsun. Abi sıkamadım ya. Güzel patladı. Anlaşması. Lan nereye gidiyoruz? Adamın araçına bak. Kaplumbağa araçlı ya. Oğlum nereye gidiyorsun? Gelecek. Tamam. Biraz abarttılar ya olayı. Abi adam biraz olayı abarttı var ya. Adamı takip edeceğim. Adam benim peşime düşüyor. Ne kadar düşüyor? Ne kadar şey ya. Neyse boşver. Altı kilimiz var yine de iyi. Bugün bu kadar da bakın emek sarf ettim. Ve siz de bunun karşılığını verin. Basit. Tamam mı? Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuzdur. Herhalde değil mi? Bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirim açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve bye. Abone olmayı unutmayın. Yarın bilmiyorum. Mace Windu ile oynayabilir miyiz? Oynayamaz mıyız? Hiç bilmiyorum ama pazar gününe kalabilir. Yani çünkü ben yarın İstanbul'a gideceğim arkadaşlar. Bye. Neyse boş verin. Ya zaten gezmek için gitmiyorum zaten. Neyse boş verin. Bu kadar da diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.